Arkadaşlar hepinize merhaba. Hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu SASA hisse analiz, SASA teknik analizi ve SASA'nın fiyat beklentisi. Yani bir nevi hisse yorumu, hedef fiyatı 2023 sonuna doğru, 2024'te baz alınabilir burada. Kısacası SASA ile ilgili temel bilgileri aktaracağız. Dilerseniz videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Hepinize iyi seyirler, bol kazançlar diliyorum. Öncelikle SASA polyester şu an 43 lira 46 liradan işlem görüyor. Özür diliyorum, 43 lira 46 kuruştan işlem görüyor. Günlük bazda 0.88 bir getirisi olmuş. Dilerseniz teknik analizine de bakalım. Arkadaşlar tabloda görmüş olduğunuz üzere 43 liranın altına düşerse 38 desteği mevcut. Yani 38'e kadar gerileyebilme ihtimali var. Ancak 43 liradan 38'e düştüğünden itibaren 50'ye çıkma olasılığı da var. Yani direnci kırdıktan sonra yükselmesi gereken bir şirket aslında. Sonuçta yıllık bazdaki kar olsun, getirisi olsun falan gayet güzel, hoş bir şirket. Ancak yatırım tavsiyesi değildir. Hani bu videoya özenerekten yatırım yapmanızı önermiyorum. Sadece yorumdur, analizdir, öyle söyleyeyim. Burada önemli bilgiler mevcut. Araştırma Geliştirme Merkezi yani Ar-Ge'de SASA'nın yurt içi ve yurt dışındaki en önemli rekabet güçlerinden biri olarak şirketin Ar-Ge yatırımları gösteriliyor. Buradaki kimya, fizik ve iplik laboratuvarlarının önemli projelerinin yürütüldüğü belirtiliyor. İbrahim Erdemoğlu hijyen alanında kullanılacak biyo bozunur özellikli PET, düşük boncuklama özelliğine sahip PET, elyaf, akrilik yerine kullanılacak yüksek hacimli özellik gösteren PET elyaf, hidroliz direnci yüksek PET, yani aslında bir nevi hijyen odaklı bir Ar-Ge çalışmalarının tüm hızıyla devam ettiğini söylediler. Dilerseniz devam edelim. Arkadaşlar yatırımcısıysanız SASA'nın bu video sonuna kadar izlemenizi öneriyorum. Çünkü önemli bilgiler vereceğim burada. 20 milyar dolarlık yatırımda yol haritası belirlendi. Erdemoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu'nun verdiği bilgiye göre faz 2023-2026 yılları arasında 1 milyon ton kapasiteli PDA ve polipropilen üretim tesisi, 2 milyon ton kapasiteli paraksilen ve aromatik üretim tesisi ve liman yapımı sağlanacak. 2025-2028 yılları arasında 1 milyon ton kapasiteli PDH ve polipropilen üretim tesisi, 200 bin ton kapasiteli SAP, 100 bin ton kapasiteli 2EH, 300 bin ton kapasiteli ACN, 1.6 milyon ton kapasiteli PTA ve 700 bin ton kapasiteli MEG üretim tesisleri kurulacak. 2027 ve 2032 yılları arasında 12 milyon ton kapasiteli rafineri tesisleri ve entegrasyon tamamlanarak 2 milyon ton kapasiteli ikinci faz aromatik ve paraksilen 700 bin ton kapasiteli MEG üretim, 1 milyon ton kapasiteli polietilen ve 600 bin ton kapasiteli PVC üretim tesisleri devreye girecek. SASA'nın hisse yorumunda böyle bilgiler mevcut.
Şimdi dünyanın en büyük yatırım ve finansal araştırma kuruluşlarından biri olan Morningstar'ın SASA hisselerinin biçtiği içsel fiyat şirketin güncel finansal durumunda 60 lira 49 TL olarak gözüküyor. Son kapanış fiyatı olan 43-46 TL üzerinden bakıldığında bu hesaplamaya göre SASA hisseleri %20 iskontolu ile fiyatlandırılıyor. Son olarak da 3. çeyrekten açılan bilançosuna bakacak olursak hisse fiyatını 43.8'den itibaren şu an 43.46 ama net kar ve yatırımları 2.35, 2022 6. çeyreklik net kar 3.2 milyar, 9. çeyreklik 2.4, 2022 12. çeyrek net kar 2.6 milyar. Zarar ettiği de olmuş 3.2 milyar ancak 2024-2025 yıllık tahmini net kar 17 milyar 26 milyon 784 bin olarak açıklanıyor. Yıllık tahmini fiyat ortalaması %57.94, tahmini fiyat potansiyeli ise %34, bedelsiz potansiyeli %278 olarak. Videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çünkü abone olduğunuz sürece bizler motive kaynağı olarak hani video çekimlerini tüm hızıyla devam ettirmeye çalışıyoruz. Sizlerden ricam abone olmanız, incelememi istediğiniz hisseler varsa yorumlar kısmında belirtiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum şimdiden. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Abone olursan sevinirim bro. Bay bay.